Sonra sordular bana, ona hiç sarıldın mı? Yumdum gözlerimi, elimi kalbime koydum ve dedim ki, o bana dokunmadan sevebilmenin mümkün olduğunu öğretti. Ben sevmeyi onunla öğrendim. Sarılmasak da olur.
Giden bu yolculardan en çok ben şanssızım. Ne kadar çok yaşadıysam o kadar çok yalnızım. Giden bu yolculardan en çok ben şanssızım. Ne kadar çok yaşadıysam o kadar çok yalnızım. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Yürürken bile hasretim sana, bir tek sen.